Ray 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 ray. Yıllardan öte yine girmiş bizlerden. Ray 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 ray. Çarşıya girmiş bizlere öte. Ömrümü harcadım meyhane. Biraz sarhoşuyum gel arkadaşım. Kimler geldi, kimler gitti buradan. Yüreğimi yaktı dostlarım gitti. Ah, ah gitti. Yüreğim yandı, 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 yandı. Ah, yandı. Aman ya. Arkadaşlar tünaydın. Telefonumuz da yere düşüyor kendi kendine. Dur daha telefon şöyle ya. Öf. Hiç sevmediğim işler. Dur şurada. Evet, tünaydın arkadaşlar. Sarı saçlarına sensiz özümün çözülmüyor ray ray mihriban.
Sevgilim. Hop langırt. Şakırt, şakırt tren. Oğlum niye düşüyorsun telefon? Mihriban. Hah. Şakırt tren. Eski dostlar, eski dostlar. Ray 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 ray. Ray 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 eski dostlar. Eski dostlar, eski dostlar. Dün gece rüyamda gördüm. Günaydın arkadaşlar. Herkese merhaba. Kimse chatte yazışmıyor ya. Niye öyle ki acaba? Sizin sorunu ne dostum? Ananın ananı nananı nay nanay nay nananı nay. Şarjı yok telefonun da. Şarja koyalım dedik. O da bir gün sesli geçiyor telefon. Ben bu telefonu nereye yer yapsam ya? Telefon kalitemiz nasıl? Harika. Işık yukarıdan bize önümüzden gelse, yani yüksek ön taraftan gelse şöyle. 10 numara süper. 10 numara 8 yıldız. <laughs> Kara saçlarına sensiz ölümü, özümü. Şöyle dursun. Yok şöyle dursun. Tamam. Şakırt Bank. Ben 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 bana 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 ben bana ben ben bana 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 ben ben bana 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 ben ben. Haşırt da Bank. Chat bu sabah sohbet etmiyorsunuz ha. Sohbetinize doyum olmuyor hiç. Sarı saçlarına deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban. Günaydın mihriban. La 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 mihriban. Sevdiğim. Mustafa günaydın kardeşim. Sarı saçlarına deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban. Sevgilim. Mihriban. Mihriban. Evliyim kardeşim Mustafa. Evliyim, evliyim.
Sabır kalmadı. O mahallede servis taşımacılığı yapıyor. Erken gidiyor benden biraz. Erken gidiyor kardeşim, erken. İşe erken gidiyor. O da çalışıyor. Her şeye zam geldi, görmüyor musun? Yetişemiyorsun artık hiçbir şey. Talihsizler. Candan sevmiş, gönül vermiş bir kere. Aşk yüzünden dararay bir kere. Ray da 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 da. Dararay bir kere. Talihsizler, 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 talihsizler. Candan sevmiş, gönül vermiş bir kere. Aleykümselam. Hakan Bayırlı, hoş geldin kardeşim. Hayat tırrık mırrık gidiyor be kardeşim. Bir keyfimiz yok. Bir tadımız tuzumuz yok ama elhamdülillah diyoruz gene de, ne yapalım. Varlıkta şükrettik de yoklukta mı şükretmeyeceğiz? Elhamdülillah. İyiyiz. İyi diyelim, iyi olsun. <clears throat> Bollukta şükrediyoruz da darlıkta mı şükretmeyeceğiz? Ne yapalım, olsun. Her inişin bir çıkışı, her çıkışın bir inişi vardır bu hayatta. Ne yapalım, bizim de hayatımız böyle. Kaderine razı gelen mutlu olur bu hayatta. Elhamdülillah. Sen nasılsın?
Aynen. Akif hoş geldin kardeşim. Varlıkta, bollukta şükrettik de darlıkta mı şükretmeyeceğiz arkadaşlar? Elhamdülillah, ne yapalım? Veren de Allah, alan da Allah. Rızkımıza veriyor çok şükür. Bir şekilde dünya dönüyor. Ne yapalım yani? Samsun'dayım Akif kardeşim ben. Çarşambalıyım kendim. Bir çay doldurayım kendime ben de. Candan sevmiş, gönül vermiş bir kere. Aşk yüzünden ray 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 bir kere. Ray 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 ray. Ray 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 bir kere. Talihsizler, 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 talihsizler. Naki. Aleykümselam.
Kübra hoş geldin. Şu yayını bir yenileyelim arkadaşlar.